Bir videomuzdan daha herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz büyümenin altın kuralları. Şimdi burada mesela biz biraz daha farklı şeylere değineceğiz. Ben bayağı bir tekniklere değineceğim arkadaşlar. Şimdi buraya gelen kişilerin yok kilo başına iki gram protein, yok şu, yok bu. Birçok şeyi zaten biliyorsunuz. Birçok şeyi izlediniz. Biz bu videoda biraz daha sizlere arkadaşlar farklı tekniklerden bahsedeceğiz. Daha böyle siz nasıl daha gelişim görebilirsiniz? İşte ne, neyi değişik böyle enteresan gillerden programlara daha neler ekleyebilirsiniz? Sıra sıra ben bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak bir ufaktan bahsetmeye başlayalım. İlk bahsedeceğimiz teknikten başlayalım. Salona girdin, işte antrenmanlarını yapıyorsun, oradan oraya gidiyorsun, işte dumbbell'ı alıyorsun, aynaya fırlatıyorsun, <laughs> bir şeyler yapıyorsunuz. İlk tekniğimiz de arkadaşlar, kaldırdığınız ağırlığı ve indirişiniz ortalama altı saniye sürüyor. Yani bu tüm çalıştığınız bölgeler için geçerli. Yani kaldırdın normal bir iki saniyede, indirişin beş altı saniye sürüyor. Sert bir hipertrofi tekniklerinden biri. Bunu biz antrenmanlarımızda uyguladığımızda arkadaşlar amacımız kaslara iyice böyle biraz daha o işte hasar vermek. O fibrillere vesaire biraz daha onlara hasar verip arkadaşlar sizin biraz daha gelişiminizi hedeflemeye çalışıyoruz. Ama tabii ki de şimdi bu tekniği uygulayan bir adam çok daha aşırı ağır kilolarla çalışamaz. O yüzden çok ağır kilo çalışacak bir şey değildir. Bunun üstüne bunun bir de devamı var. Devam edelim. Birçok tek teknikten size bahsedeceğim bu videoda. Diğeri de arkadaşlar şimdi biz ne yaptık öncekinde? Hızlı kaldırdık, yavaş indirdik. Hızlı kaldırdık, yavaş indirdik. Bu sefer kaldırış da altı saniye. Ne diyorsun ya sen bizi öldürmeye falan mı çalışıyorsun demeyin. <laughs> Zordur biraz. İleri seviyedir bu bahsettiğim ikinci. Yani kaldırış altı saniye sürüyor. İndiriş de altı saniye sürüyor. Bir tekrar on iki saniye sürüyor. Herhangi bir tekrar sayısı yok. Dayanabildiğin kadar oluyor. Yani sen burada altı tekrar da yaparsın, on tekrar da yaparsın. Ama biraz sıkıcıdır, esnetir. Ama müthiş bir hissiyattır. Yani birkaç tekrardan sonra ooo tamam kolu bırakırsınız bence. Yani bu da herhangi bir kas için yapılabilir ama biraz e, tabii ki de böyle spora yeni başlayanlar için uygun bir teknik değildir bu. Diğer bahsetmemiz gereken tekniklerden biri ise arkadaşlar biz şimdi antrenmanları yapıyoruz. İşte eline aldın ağırlığı, bilmem ne şunu yapıyorsun, şu bunu yapıyorsun. Hareketi yaparken diyelim senin setin var sekiz veya on tekrar. sekiz veya on tekrarı yapmaya başladın. Artık böyle sonlara doğru bitti böyle. İşte sekiz yaptın, on yaptın. Bu sefer arkadaşlar diyelim on tekrarı yaptınız ya. Bırakış anında dinleniyorsunuz. Bir beş on saniye bekliyorsunuz. Yani orada beş on saniye ağırlığı bırakmıyorsunuz ama bekliyorsunuz. Ardından dayanabildiğiniz kadar bir, iki veya üç tekrar yapmaya çalışıyorsunuz. Bunu yaparken de yine artık hani vücuttan yardım alarak da yapabilirsiniz. Vücuttan yardım alarak. Ama bırakışları yine yavaş yapmaya çalışın. Bunun amacı ne? Son olarak kaslarınıza son bir vuruş, yani hani olabildikçe yine bir stres, yine bir son bir vuruş yaparak hasar verip gelişmeyi hedefletmek. Bu da farklı bir tekniktir. Çok etkilidir ama dikkat etmek lazım. Sakatlanma riskine sokmamak lazım kendimizi. Bunlar bilmeniz gereken önemli birkaç şeydi. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Antrenmanlarınızı yaparken şimdi biz biraz daha böyle negatif, işte yavaş indir, yavaş kaldır, bu tip tekniklere değindik. E biraz daha pump noktalarına bakalım. Şimdi biz antrenmanlarımızı yaparken herkes genelde ne yapıyor? İşte üç çarpı on iki klasik salon idmanı. <laughs> İşte üç çarpı on, işte ne bileyim dört çarpı sekiz örnek veriyorum. Genelde böyle. Bu tip böyle klasik gitmektense bazen arkadaşlar mesela siz diyelim üç çarpı on yapıyorsunuz. üç çarpı yani üç set on tekrar. Yapın, bir set daha ekleyin, kiloyu azaltın, hep sert girdiniz. Kiloyu azaltın, hafif kilo maksimum tekrar tükeniş setleri ekleyin programınıza. Bu da hem çalıştığınız bölgeye bir doluluk verme hem de biraz daha hasar verme konusunda yardımcıdır. Yani tükeniş setler, kiloyu azaltıp hafif kilo ile yüksek max tekrarlar çalışmaları yapılabilir. Programlarınıza, setlerinize eklenebilir. Bunun dışında çok sevdiğimiz, bunu bahsetmezsek olmazsa olmaz, yirmi bir sistemi hareketleri de uygulayabilirsiniz. Ben bunu genelde kol hareketlerinde, yani işte biceps kaldırışlarda falan gösterdim ama bunun arka kol versiyonu vesaire var arkadaşlar. Yani formun rahat olduğu, işte omuz makineleri olsun, birçok şey olsun, yirmi bir tekniği yapılabilir. Bunu da programınızda bulundurabilirsiniz arkadaşlar. Aa, evet arkadaşlar, bir kahvemizi daha aldık. Sefa kardeşimiz açımızı, açıyı bir değiştirelim hocam dedi. <laughs> Şimdi arkadaşlar, bu videonun adı neydi? Büyümenin altın kuralları. Nasıl büyürsün? Kası zorlayarak. Biz ne anlattık? Kası zorlamanın teknikleri. Birçoğunuz, tekrar ediyorum, işte yok kilo başına şu kadar protein al desek burada. Yok şunu bunu desek, bunu zaten herkes biliyor artık. Bu videoya gelen insanlar daha farklı şeyler aradığını düşündüğümüz için biz biraz daha farklı tekniklerden bahsettik. Şimdi kaçırdığınız bir noktadan bahsedeceğim. Mesela bana çok fazla mesaj geliyor. Çalışıyoruz ama olmuyor. Çalışıyoruz ama gelişmiyor. Bence arkadaşlar yeterince iyi çalışmıyorsunuz. Yani yeterince iyi odaklanmıyorsunuz. Yani o zihninizi tam veremiyorsunuz arkadaşlar. Yani bakın bu çok önemli. Mesela bunu ben size nasıl örneklendirebilirim? Bir adam diyelim eski yıllarında aşağılansın. Zayıf bir arkadaşımız olsun diyelim kendisi. Aşağılansın. Bu adam aşağılandığı için iri biri olmak isteyecek, tamam mı? Kıla antrenmanlara, bu spora o yüzden başlayacak. Yani en büyük şey o, o olacak. Ve bu adam yıllarca o motivasyonla canavar gibi idman yaparak irileşebiliyor. Veya bir adam işte ne bileyim sevdiği kadın tarafından aşağılanıyor çok kilolu diye. Kadın bunu işte şey yapıyor, e, aldatıyor, bir şeyler oluyor. E sonra ne oluyor? O adam öyle bir motivasyonla o kötü görüntüden efsane bir görüntü çıkıyor. Müthiş kilo veriyor, fitleşiyor. Yani bu ne demek istiyorum? Kendinizi ne kadar verdiğinizle ilgili bu iş. Yani ben tabii ki de herkesten bu ciddiyeti beklemiyoruz ama yani bir hedefiniz olduğunda veya antrenmanda işte on iki tekrarı yaparken hakikaten tüm kafan, tüm odağın o kasta olduğunda, canavar gibi çalıştığında geliş, gelişirsiniz arkadaşlar. İlerlersiniz yani. Bu, bu bahsettiğim örnekler de biraz bununla ilgili. Yani bunun dışında tabii ki de beslenme tabii ki de önemli.
Hani onu da artık bütçe el verdikçe olabildiğince iyi yapmak lazım. Şartlar gitgide zorlaşıyor. O ayrı bir konu. Yani bahsedeceklerimiz biraz da bunlar da. Evet Sefacığım, var mı senin soruların? Şöyle spora hiç işte yeni başladım veya orta seviyesin. Sormak istediğin sorular belki gelir aklına.
Hocam antrenman süresi ne kadar olmalı sizce?
Yani şöyle, e, şimdi bu herkese göre değişen bir şey ama ortalama bir saat olabilir. Şimdi mesela bir saat antrenman yapsan sağlam dünya başına yıkılır zaten. Ama herkese göre değişiyor. Nasıl antrenman yapıyorsun? Süper setli hızlı mı idman yapıyorsun? Daha böyle çift bölge yüksek setli mi idman yapıyorsun? Değişir ama bir saat, bir saat on dakika mesela hakkını ver idmanın. Bir saat yirmi dakika zaten dünya başına yıkılıyor. Ne oluyor lan diyorsun, böyle bir kan şekerin, bir gözün falan kararmaya başlıyor yani. <laughs> Yani ondan dolayı nasıl çalıştığınızla ilgili. Ama şimdi ya adam bana diyor bazen Instagram'dan işte iki buçuk saat, üç saat idman yapıyorum. Ne yapıyorsun ya üç saat? Yani, yani üç saat nasıl idman yapabiliyorsun? Çok uzun. Aşırı uzun arkadaşlar. Evet.
Hocam kilo alırken yağlanmaktan korkuyorum. Ne yapmalıyım?
Ya şimdi yani biraz da yağlan, ne olacak? Yani şu var, hani sen çok göbeklenmedikten sonra önemli değil arkadaşlar. Mesela vücudunuz e, su tutacak. Biraz hafif bir yağ oranınız yükselecek daha çok kalori aldığınız için ama bu önemli değil. Yani biraz hatların biraz kapansın, ne olacak yani? Ee, sen kas kütleni arttırmaya çalış. Aldığın o karbonhidratın sana verdiği enerjiyle canavar gibi idman yapmaya devam et. Kendini göbeklendirmedikten sonra sıkıntı yok. Yani ne yapacaksın? beş yüz altı yüz kalori arttırarak git haftadan haftaya duruma göre. Baktın çok yağlandığın yerde hop dur. Kademeli kalori art- artışı diyebiliriz buna. Evet.
Hem büyük olmak istiyorum hem karın kası istiyorum. Ne yapmalıyım hocam?
Evet, sen sen çok şey istiyorsun şu anda. <laughs> Arkadaşlar bu arada bunları Sefa e, düşünüp bakıp soruyor. Yani şimdi hem büyük hem karın kası dediğinizde bir defa büyük olmak için cidden emek istiyor. Yıllarca antrenman yapman lazım. Senin kütlen çok iyi olmadığında direkt yağ oranını düşürmeye gittiğinde hacmin azaldığı için hem büyük hem karın kaslı olamıyorsun. Karın kaslı ve biraz büyük oluyorsun ama gerçekten büyük ve karın kaslı olmak için yıllarca e, antrenman yapıp kas kütlenizi büyütmeniz lazım arkadaşlar. Yani çünkü yağ oranı düştüğünde vücut küçülüyor ve o derinliği yakalamak zor yani. Çok e, spor yapmanız lazım. Ha bir de natürellerde çok zaman istiyor. Yani natürel olarak bu işi yapıyorsanız uzun yıllar çok antrenman, büyük kütle, o zaman definasyon. Yani ha, adam anabolik ilaçlar alıyor. O zaman hem büyük hem karın kasa daha kolay sahip olabiliyorsunuz. Ama natürelde bu iş çok emek istiyor. Yani büyük ve hatlı görünmek zor iş yani. Evet. Şimdi soruların bu kadardı Sefacığım herhalde. Tamam. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizlere yardımı dokunur. Umarım beğenirsiniz. Bir dahaki videomuz için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Seviyoruz sizleri. Herkese iyi antrenmanlar.
Ay, ay.